Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı işler, hayırlı günleriniz olsun. Arkadaşlar bugün Renault Kangoo farlarımızın iç ve dış temizlik işlemini yapacağız. Farlar o kadar kötü ki ee, bizi bayağı uğraştıracak, bayağı yoracak. Ama biz bunları Allah'ın izniyle tertemiz bir hale getireceğiz. Şimdi ilk halini şöyle size göstermek istedim. Farlarımızın ilk hali bu şekilde. İçeride bayağı kirlenme, toz, his, birçok yani kir birden mevcut diyebilirim. Hem de dışarıdan bayağı bir sararma var. Bununla beraber farlarımızın şurasını böyle izler var. Ne izi çözemedim. Spiral avuç taşlama izlerine benziyor. Bu izleri de mümkün olduğu kadar kaybedip yok etmeye çalışacağız. Şimdi bismillah diyoruz. Farlarımızın temizleme işlemine başlayacağız. Arkadaşlar farlarımız bitti. Gördüğünüz gibi iç dış temizlemesini yaptık, topladık, kapattık. Şimdi ee, iyice kurumasını bekleyeceğiz. Ardından takma işlemine geçeceğiz. Olabildiğinin en iyisini yapmaya çalıştık. Çok kötü durumdaydı farlar. Ki videonun başından ee, görmüşsünüz zaten. Sıfır kadar olmasa da sıfıra yakın olmuş olmaktadır.